Kız sen yavrularla oyun mu oynuyorsun kız? Sütlü. Sen yavrularla oyun mu oynuyorsun? Sütlü yat kızım yere yat. Yat yere. Hadi şişkolar buradan tırmanabilirsiniz. Gelin hadi. Hadi koca kafalar hadi. Aklınızı kullanın aklınızı. Hadi. Kız sütlü gel kız. Sütlü yavrularını izliyor her zamanki gibi. Burada ne var bilmiyorum ki, aynısı. Aynı yemek çocuklar, aynısı aynısı.
Hadi sıra sizde. <laughs> Korktun mu? Hadi. Hop. Hadi. Hadi kız. <laughs> Artık büyüdüler. Öğün sayısı çoğaldı yemek öğün arkadaşlar. Doymuyorlar. Kız Sütlü neredesin Sütlü? Çocukların seni özledi yine. Kediler bu tarafta. Köpekler de bu tarafta. Bölgeleri farklı. Kedilerimin yanına gelmeyin, tamam mı? Kral. Kral gel buraya kral. Bakın bu tarafa gelmeye çalışıyor. Siz buradan inemiyorsunuz. Ne yapacaksın gelip de? Ha? İnemiyorsunuz. Hadi hadi aferin aferin. <laughs> Yukarıya tırmanamadığı için sinirleniyor bakın. Yukarıya tırmanamadığı için sinirleniyor.
<laughs> Ne yapacaksın burada? Gel hadi gel. Ne yapacaksın burada? Ha? Ne yapacaksın? Gel. Ama seni böyle tutamam. Ha? <laughs> Hadi. Hadi. Biraz daha. Aferin, aferin, aferin. Hadi. Hadi kızım, hadi. Hadi. Tamam, ben geliyorum, tamam. Hadi gel bakalım. Gel. Karın kısmından tutmuyorum, göğüsten. Ee, ne yapacaksın orada? Ne yapacaksın orada?